Konuşma metni hazırlarken hedef kitlenizin önemi. Konuşma metni hazırlığı ilk olarak hedef kitlenin doğru belirlenmesiyle başlamalıdır. İletişim 3 aşamalıdır. İleti, ileten, alıcı. Bu kısımda konuşma metni hazırlığınıza en sondan başlamanızda fayda vardır. Bu geri doğru bir sağlama yaparak konuşma metninizde yola doğru başladığınızın sağlaması olacaktır. Peki konuşma metni hazırlığında hedef kitle neden önemlidir? En başta önemine vurgu yapıldığı gibi başarılı bir konuşma metni iletinin nasıl ifade edildiği ile ilgilidir. Konuşma metni hazırlığında ve konuşma performansı hazırlığında iletişimde ne söylediğiniz değil nasıl söylediğiniz önemlidir kısmı genelde yanlış anlaşılmaktadır. Hemen Yahya Kemal Beyatlı'nın iyi şiir ve kötü şiirle ilgili söylediği şu sözü hatırlayalım. Halis bir şiir fena okunabilir, lakin sahte bir şiir iyi okunamaz demiştir. Buradan şu sonuca varacağız. Eğer konuşma metni hazırlığınız doğru yapılmadıysa, performansınızı başarılı hale getiremezsiniz. Temel olan burada önce konuşma metnini doğru oluşturmaktır. Bir mesajın nasıl söylendiği kısmı elbette performansla ilgilidir. Ama konuşma metni doğru değilse, doğru tasarlanmamışsa bu işin performans kısmının da başlangıçtan başarısız olacağı anlamına gelir. Peki konuşma metni söz konusu olduğunda hedef kitle neden önemli? Alıcıya göre tasarlanmış bir mesaj iletişim sırasında oluşabilecek bütün iletişim arızalarını en aza indirecektir. Ayrıca konuşma metninin içeriğinin tasarlanma biçimi de konuşma performansının nasıl bir tonda ilerleyeceğine karar veren ilk aşamadır. Hedef kitlenin doğru tanımlanması konuşma metni hazırlığını her ne kadar sondan başlatan bir hamle olsa da doğru bir hamledir. Konuşma metni hazırladığınız kitle kaç yaşında? Nerede yaşıyor? Hangi sosyokültürel kendilerini nerede konumlandırıyorlar? Bütün bu sorular konuşma metni hazırlanmasında yapacağınız hataların bertaraf edilmesi ve konuşma tonunuzun hangi notada ilerleyeceği konusunda size ipuçları verir. Konuşma metni yazımının en önemli ögelerinden biri olan empati ögesi ancak hedef kitlenin doğru tanımlanmasıyla mümkün olabilmektedir.